Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İlk yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den güzel bir paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.